Hayatımda bir tane balık çekemedim lan.
Ben bu adam Rasim abiyle ne zaman gitsem alıyorum ben.
Ulan hiç tutmasan gene enişteye baktı öyle bak lan.
Ne zaman gitsem alıyorum.
Ben, ben de fesatlık yok. Benim işimde şeylik yok.
Kalbi temiz oğlum adamın.
Fesat, fesat.
Herhalde.
Adamın
Ben söylüyorum sana işte.
Şans, kısmet.
Siktir et sen
Anladın mı?
adamın kalbi temiz be.
bu hafta gidiyoruz mu?
Benim bir ay, bir ay tutamadığım günler oldu oğlum.
Evet.
Ama sen Rasim abi Hakkı abinin yanına niye geldin?
He?
Sen çok balık
Niye geldin onu söyle bakayım.
Ya bakalım dedim tamam mı
Balık çıkıyor diye.
Ya
fesatlık yapacak mı diyerek. Tamam biliyordum öyle fesat olduğunu da.
ama millet de öyle konuşmuyor. Hakkı, Hakkı mesela Hakkı Oral
Hakkı'nın balıkları tuttu diyorlar.
Daha ilk yakalayışımda hemen belli etti kendini.
Önünü kes. Önünü kesti.
Hakkı, Hakkı Oral'ın mekanına gitmişim balıkları almışsın diyor.
Ya ne demek hakkı, hakkının mekanı ya?
Aynen öyle diyor. Ben yemledim diyor o aldı diyor.
Hak, hakkının, hakkının tapulu yeri mi?
Babasının malı mı orası kardeşim? Deniz herkesin ya. Hayret bir şey ya.
Ama ben diyor yemledim balıkları diyor o aldı diyor.
Var mı lan o? Balıkların nüfus kağıdında var mı da?
Ben hiç senin yerine geldim mi lan? Hiç senin yerine geldim mi?
Yok balıkların nüfus kağıdını çıkarttın mı?
Bu sefer bak. Bu sefer bu nereye gider sen arkasından gidiyorsun.
Orada olacak bir de balıklar da benim diyecek ha.
He?
Balık aldım, iki tane aldım.
Hayır o balıkları ben saldım diyecek oraya utanmasa.
Yok sahip çıkamaz ki. Nüfus kağıtları yok çünkü.
Bak ne diyor bak. Bir de uyuz ediyor beni. Limit altı balıklar var ya. Bak bunlardan diyor yakalayıp yemin ediyorum sana vereceğiz.
Küçük.
E tamam işte.
Köpek demiyor ha.
E, sen e,
Yapmaz öyle şey be. Limit altı balık yakalamaz o be.
Ne diyor biliyor musun? Birkaç tane, birkaç tane daha gelsin sana vereceğim. Kesin çıkarma sen dedi. Yine benim gönlüm alıyor burada.
tamam da iyi de sana vermek zorunda mı arkadaş balık ya?
Usta balıkçı yapmaz öyle şey.
Ben aldı istedim abi.
E sen çingen gibi istiyorsun.
Yok ne diyeyim gibi.
Adamın bölgesinde yakalamış.
E tabii istiyor.
Adam şey istiyor.
İsteyecek tabii abi adama.
Yer kirası istiyor abi.
Ya ben benden böyle güzellikle istese hemen vereceğim yani canımı yesin ama bu fesatlık yaptı da tamam İstediği zaman benim şeyime gidiyor.
Ama fesatlık yapıyor. Aynen. Aynen abi.
Ama adama
Sanki yer kirası istiyor gibi değil mi?
Anladın mı? Ha ben benim yakalamamamı istiyor yani.
Burası benim yer hani benim yerin kirasını ver diyor.
adama adama telefon açtı bak
Sen de sen de amcık
Bana gelsin.
özellikle telefon açtı. Sigara, ekmek, peynir.
sen de amcık var. Ne veriyor?
He?
Verme.
İnsanlık
Vallahi billahi aldım.
Ya bir git
öğrensin diye.
Hem para
insanlık be
Aldırır vallahi aldırır.
kaçtı.
sen de.
Beş kere söyledim burada. Ben ona kızıyorum ama parası falan değilim ben.